Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sabah saatlerinde çekiyorum videoyu. Şöyle küpeli çiçeğim var. Ee, bunu budamıştım. Dalları, dalları bayağı uzamıştı. Ben bunu budadım. Bakın şöyle budadığım yerden ne güzel çıkıyor. Bir de böyle tomurcuklar vermeye başlamış. Bir, iki, yani şimdilik iki tane, üç tane falan gördüm tomurcuk üzerinde. Şimdi arkadaşlar küpeli çiçeği e, serin havaları seven bir çiçek. Yani güneşi de seviyor ama güneş ona direkt vurmaması gerekiyor. E, susuz da kalmaması gerekiyor. Böyle hani Karadeniz havası olsun. Böyle bakın şöyle rüzgar vursun ona, püfür püfür rüzgarı da çok seviyor. Bir de böyle e, suladıktan sonra yapraklarını böyle nemlendirirseniz buna bayılıyor arkadaşlar. Ee, bir de bu küpeli çiçeği gerçekten çok bakım isteyen bir çiçek değil ama böyle kendi kaderine terk edip bunu giderseniz ölüyor arkadaşlar. Geçen sene benim vardı. Trabzon'a gitmiş. Gitmek zorunda kalmıştım. Yani sürekli seyahat edenler bunu edinmesin. Ee, benim küpelim kurumuştu. Bu sene bunu komşuma bırakacağım giderken. Hani sulaması için. E, şimdilik böyle bakımını güzelce yapıyoruz. Bakın şöyle yakından. E, budadığım yerlerden de yeni yeni çıkıyor. Gayet sağlıklı yaprakları var. Öyle güzelce bunu sulayın arkadaşlar. Susuz bırakmayın. E, parmağınızla kontrol edin toprağını. O şekilde sulayın. Tabii çok aşırı da su ver, verirseniz öldürebilirsiniz. E, bir de sulamayı böyle gün içerisinde yapmayın. Sabah saatlerinde, şu anda mesela sabah ben şey yapıyorum. Sabah güneşini çok seviyor. Sabah saatlerinde bir de e, akşam seriniyle böyle sularsanız çok iyi verim alırsınız. Bunda birkaç tane e, küpeli çeşidi var arkadaşlar. Birkaç rengi var. Bakın şuralardan ben budamıştım bunu. Yeni yeni yerler, yeni yeni çıkıyor zaten. Çok güzel bir şekilde gelişimini gösteriyor. Güzelce de suladığımızda Gayet iyi verim alırız. Ee, yağmur suyu da çok seviyor arkadaşlar. Yağmur suyu değdirebilirseniz ona çok iyi olur. Balkonda mesela. Ben şimdi böyle dinlenmiş su. Bir de böyle direkt e, musluktan suyu almayın. Dinlenmiş olsun. Bu şekilde e, küpelilerinize bakım yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok narin bir çiçek aslında değil ama bakım isteyen bir çiçek. Ee, bırakıp bunu tatile falan gidecekseniz edinmeyin yani, yazık olmasın. İnşallah açtığı zamanları da göreceğiz. İki tane şimdilik üzerinde tomurcuğu var. Ben size bu videomda şey göstereceğim arkadaşlar. Ee, bunu şimdi bakın şöyle asayım yerine. Şurada bakın şöyle bir astım onu. O orada güneşlensin. Saksısını da sprey boyayla mora boyadım. Evet arkadaşlar, aslında ben size böyle bitlenen çiçeklerinize ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şurada bir sukulent çiçeğim var. Bakın şurada. Ee, yağmura maruz kaldı. Biraz fazla bitlenme oldu onda. Geçen sene de hatırlarsanız beni takip edenler şunda bitlenme olmuştu. Ama bunu kurtardım bitten. Şimdi de buna da danmış. Bunun için çok güzel bir, kolay bir çözüm yolu var arkadaşlar. Arap sabunu. Bakın şöyle Arap sabunu kullanıyorum ben. Şunun içerisine normalde e, mesela şöyle bir yarım litrelik suyun içerisine e, bir tatlı kaşığı ya da bir yemek kaşığı koyabilirsiniz Arap sabunu. E, ben şöyle hepsini sadece bunda kullanacağım için şuna bir küçük çay kaşığı kadar ekleyip e, püskürteceğim bitlerden kurtulması için. Siz de bitlenen çiçekleriniz varsa e, Arap sabunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben böyle kapağına şöyle bir minik çay kaşığı kadar ekledim. Sadece bu çiçeği kullanacağım için bakın şöyle damlatıyorum.
Bu kadar yeterli bence. De sukulentler biliyorsunuz fazla suyu sevmez. E, yağmura fazla maruz kaldı galiba bu. Bitlenmiş. Hemen çözümü doğal yolla bulalım. Çok doğal, çok etkili bir yöntem arkadaşlar. Bakın şöyle çalkalayalım iyice suyumuzu. İyice karışsın. Öyle çiçeğimizin bitli yerlerine püskürtelim. Bitlenen e, çiçekleriniz varsa bu şekilde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bakın şöyle alayım ben içlerinden. Bakın elime de geliyor hemen zaten. Hemen bırakıyorlar kendilerini. İçlerine ulaşamadığım için şöyle iyice aralarına geçmesini sağlıyorum. Bakayım şu tarafları da yapayım. Şimdi bu şekilde bekletebilirsiniz. Bütün çiçeklerinizi rahatlıkla bu yöntemi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de ben şöyle diğer çiçeklerimi göstereyim size ve videomu sonlandırayım. Bakın e, sardunyalarım ne kadar güzel gelişim gösteriyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hepsi de şu anda çok güzel. Hepsi de tomurcuklu. Açtıklarında da zaten göreceksiniz. Benim balkonum e, sabah güneşini alıyor. Bunlar da sabah güneşinden nasipleniyor. Bakın şunları görüyor musunuz? Minik minik nasıl tomurcuklu. Açtığında burada bir şölen olacak. Acem halılarım, ceylan gözüm, atlas çiçeğimiz. O tomurcuklanmaya başlamış bile. Bakın şunlar tomurcuk. Diğer ceylan gözüm burada. O da tomurcuklu tomurcuklu geliyor. Bütün e, sardunyalarım şu anda tomurcuklu arkadaşlar. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Minik minik fideler de tomurcuklu tomurcuklu geliyorlar. Paskalya çiçeğim de açıyor. Burada.
Evet, sukulentim. O da burada gayet güzel. Bakın altta da bebişleri var. Bebek sukulentler de burada. Bunları şöyle bir kurtar, kurtarıyorum ama yapraklarını sürekli kıra kıra artık sukulentte de yaprak kalmayacak. Evet, burada kırmızı atlas çiçeğim var. O da güzel gelişim gösteriyor. Ee, begonvilim yapraklanmaya başlamış. Bakın şurada kurudu diye korkmayın. Sizin de böyle olabilir. Yapraklanmaya başlamış. Ya, buradaki ceylan gözüm de tomurcuklanmış. Diğer atlas çiçeğim. Bundan arkadaşlar geçen sene komşularıma çok verdim ve küstü. Şunlar kurudu ama diplerden geliyor neyse ki. Ay, sadece şurada papatyam kurumuş. Ama ellemiyorum. Belki dipten yine gelir diye. Neyse ki şuraya da ondan kırıp diktiğim papatyalar vardı. Onlar tutmuş. Yedek. Burada da sakız sardunyalar. Bakın diğer sardunyalar. Şurada da bir sardunya saksım var. Hepsi tomurcuklu. Tomurcuk olmayan e, bir dal yok burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şu acemalılarım açmaya başladı. Bakar mısınız? Tomurcuklanmaya başlamışlar. Şöyle netleştirmek istiyorum ama netleşmiyor. Tomurcuklanmaya başlamışlar. Bakalım nasıl açacaklar. Yeni diktiklerim de aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Küpeli çiçeğinin bakımını göstermiş oldum. Bitlenen çiçeklerinizi nasıl e, bitlerden kurtarabilirsiniz diye göstermiş oldum. E, ve kürlerimle videolarıma devam edeceğim. E, beklemede kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.